Ben bir içeri bakıp durumu kontrol edeyim. Tekrar döneceğim.
İçeri almıyorlar yalnız.
Bir şansımı deneyeyim bakayım.
E bu adam girdi içeri.
Bu herifin ne işi var burada ya? Hangi yüzle gelmiş buraya?
Pardon. Doktor bey burada mı?
Tabii buyurun. Hocam hasta yakın sizinle görüşmek istiyordu.
Buyurun.
Başhekimle konuşmuştum. Haber verdiler mi bilmiyorum ama hastamız vardı. Halil Tekin. Durumunu konuşmak istiyordum.
Ha, Ali Fuat Bey değil mi?
Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben de tam yakınlarına bilgi vermek için çıkıyordum. Tetkik sonuçları geldi az önce.
O halde birlikte gidelim mi? Siz de bilgi vermiş olursunuz.
Tabii, buyurun.
Doktor geliyor.
İyi haber inşallah. Doktor bey, ben ablasıyım. Nasıl durumu?
Gözünüz aydın.
Oh çok şükür.
Ben size dedim değil mi?
Dedim, ben de dedim. Bırakmaz bizimki dedim, bırakmaz.
Ödümüzü patlattı vallahi ya.
Doktor bey nasıl durumu şimdi?
Akciğer ve kemik yapılarında herhangi bir hasar yok. Bu akşam gözetim altında kalsın. Duruma göre yarın taburcu edebiliriz.
Teşekkür ederiz. Peki biz ne zaman görebileceğiz?
Birazdan odaya çıkarırlar. Çok kısa olmak şartıyla görebilirsiniz.
Ben de bir bakayım.
Çok şükür kardeşimi bana bağışladı Allah'ım.
Benim mi onlar?
Hiç tanımadığım biri için çok büyük bir iyilik.
Benim derdim iyilik yapmak değildi.
Neydi peki?
O an işime öyle geldi desem.
Ölebilirdin ama.
Hiç aklıma bile gelmedi desem.
Doğrudur. Bir an bile tereddüt etmediğine göre doğrudur.
Tanışacağımız varmış demek ki.
Tesadüflerin planı olmaz delikanlı. Ben kadere inanırım. Yere düşmüştü. Biraz hasar görmüş.
Yani çalışıyorsa sıkıntı yok.
Seray buraya da getir.
Hediye sandık da o bile değil. Kendi eskisini göndermiş.
Nasıl eskisini?
Bayağı eskisi işte. Kendi çantasını yollamış. Ben onda kaç kere gördüm o çantayı. Sıkıldıysa demek ki. Hediye diye anneme kakalayacak.
Aa, ayıp etmiş ama.
Ya ben dayımla annemi hiç anlamıyorum biliyor musun? Ben onların yerinde olsam var ya yüzüne bile bakmam onun. Hala kardeşim diye peşinden gidiyorlar. Neyse dayımın iyi haberini aldık ya.
İçerideyken size soramadım. Ne yaptınız? Polisler bulabilmiş mi? Kimliklerine ulaşabilmişler mi?
Henüz bir şey yok. Araştırıyorlar.
Ama siz Tufan'dan şüphelendiğinizi söylediniz değil mi?
Adam sadece bir aracı. Sefer'in adını vermezler. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Yani?
Sabırlı olup bekleyeceğiz.
Bu akşam Halil ölebilirdi ya. Ölebilirdi.
Her şeyin farkındayım.
Farkındasınız ama bir taraftan da adamları kolluyorsunuz öyle mi?
Kimseyi kolladığım falan yok. Bana güvenin lütfen.
Bakın şu konuya bir açıklık getirelim. Bu akşam tanıştığınız avukat var ya Levent Tözü. Ben onun gibi biri değilim. Ben bu mesleği birilerinin kirli işlerini örtmek için yapmıyorum.
Sizinle bu yüzden çalışıyoruz.
Eğer bu işin üstünü örtmeye çalışacaksanız eğer...
Zeynep. Zeynep Hanım. Beni dinler misiniz artık? O delikanlıya can borcum var. Ve ben bunu unutacak adam değilim. İkincisi, isimlerini vermemiş olabilirim. Ama üstünü örttüğüm falan yok.
Anlamadım ben. Ne yapacaksınız peki? Aklınızdan geçen şey ne?
Şimdi gidip dinlenin bence. Bunları sonra konuşalım. Olur mu? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir kişi alabilirim yanına. Yalnız dediğimiz gibi çok kısa sürecek. Buyurun burası.
Hadi bir sen.
Halil.
Abla.
Ah canım benim. Ya sen beni öldürdün.
Ya abla tamam bir şey yok, abartma yine ya.
Ödümü kopardın. Ah Halil. Sana bir şey olsa ben ne yaparım? Sen bana annemin emanetisin. Ben ona nasıl hesap verirdim?
Annem sevinirdi bence. Onun da bana söylemek istediği çok şey vardı abla. Biz hiç konuşamamışız be annemle. Şimdi ne o huzurla yatabiliyordu, ne de ben burada durabiliyorum. Benim pişmanlıklarım vardı, onun yok mu sanıyorsun?